Kanalımda bugün sizlerle yapım aşaması gözünüzü korkutmayacak olan içeriği oldukça besleyici ve lezzetli karidesli noodle tarifini paylaşacağım. Malzemeler karşınızda olup açıklamalarda da her aşaması yazmaktadır. Sebzelerimizi doğruyoruz. Biberleri ve havucu jülyen, soğanı da iri piyazlık şeklinde doğruyoruz. Sıvı yağ alıyoruz bir tava içerisine. Üzerine rendelenmiş sarımsağı ekliyoruz ve kavuruyoruz. Sebzelerimiz kavrulurken suyumuzu haşlıyoruz bir tencerede ve noodle'larımızı da haşlamaya bırakıyoruz. Ayrı bir tava içerisine sıvı yağ koyup karidesimizi kavuruyoruz. Ardından üzerine tuz, soya sosu, zencefil, karabiberi ekliyoruz, karıştırıyoruz. Kısa sürede pişecektir zaten karidesler. Sebzelerin diriliği gidene kadar kavurma işlemine devam ediyoruz. Ardından üzerine pişen karidesleri ekliyoruz ve hepsini beraber kısa süreliğine tekrar pişiriyoruz. Noodle'larımızı süzüyoruz ve karidesli sebzelerin üzerine ekliyoruz. Tekrar karıştırıyoruz. Aslında yapmamız gerekenler bu kadar. Bütün işlemleri aynı anda başlayarak çok kısa sürede yemeğinizi hazır hale getirebilirsiniz. Servis esnasında üzerine doğranmış maydanoz serpebilirsiniz. Afiyet olsun. Bu tarz tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.